Evet değerli izleyicilerimiz, haftanın ikinci günü bakalım dün çok güzel bir başlangıç yaptı. Aramıza yeni katılan yeni gelin Dudu. Bakalım bugün inşallah yine tutturacak. Bu tabaktaki patlıcanlar güzel kızarmış. Patatesler güzel kızarmış. Tavuk diri kalmış ve pilav diri kalmış. İkinci tabaktaki patates çiğ, patlıcan çiğ, tavuk da diri kalmış. Pilavı fena değil. Sadece pilavı fena değil. Şu ana kadarki en güzel yemek üçüncü tabakta. Dörde bakacağım. Üçüncü tabak ve dördüncü tabak çok güzel. Dördüncü tabak hepsinden iyi. Dolayısıyla 5 puan dördüncü tabak için kullanıyorum. Dördüncü tabak 5 puan. Üçüncü tabak 4 puan. Hiç kusura bakmasınlar. 1 puan, 1 puan. Çünkü dünden beri bir saldılar kendilerini. Bakalım ne olacak? Haftanın ikinci günü. İlk bir puanla başlayalım. İlk bir puan bakalım benden hangi gelinimize gidiyor? Bir puanın sahibi gelin Aysun. Aysun üzgünüm olmamış. Evet, üçüncü tabak 4 puan aldı. 4 puan güzel puan. Zaten dedim ki üçüncü tabak bu ikisinden de çok iyi dedim. Bakalım 4 puan benden hangi gelinimize gidecek? 4 puanın sahibi gelin Zeynep. Ve 5 puan. En beğendiğim tabak bu oldu. Acaba 5 puan benden Ayten'e mi gitti, Dudu'ya mı gitti? 5 puanın sahibi gelin Ayten. Ve Dudu üzgünüm çiğ kalmış.